Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Villada videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün şu an olduğumuz villayı yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Şöyle şöyle kıralım. İlk önce şu blokları ya. Burayı biraz temizlememiz gerek. Hop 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 hop. Şöyle ben yukarı çıkayım en iyisi. Biraz da aşağı inelim. Tamam. Allah. Yukarıda kaldık bir kez de. Şöyle. Ya da ben evi burada yapayım en iyisi. Bak yer bulalım. Heh, burası iyi. Bayağı iyi. Arkadaşlar. Allah. Kaos uçuyor ya. Bizim şu anki oturduğumuz villa havuzu var. Çitleri falan var. İlk önce ben bir kuars alayım. Kuars. Çıkmadı. Onun da farklı bir şey mi ya? Nerede o? Kuars. Ha, kuvarsmış. Ha, doğru, bir dakika. Şunu bırak. Balkonda var. Tamam. Şunu alayım. Tamam. Şunları kıralım bir. Biraz da çimen alalım. Villanın kapısı demir. Beyaz da. Ben ilk önce kapı falan alayım.
Kapı. Ya. Gözüm, gözüm. Rüzgar vuruyor. Antalya'da rüzgar olmasını istemediğim zaman şuradan demir bir tane kapı alalım. Ya da şunu alalım ya. Bu daha güzel uyabilir villaya. Tamam. Şöyle. Böyle bunu. Allah. Büyük bir villa burası. Özellikle camları. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Tamam. Hop. Şöyle. Arkadaşlar bu video çok uzun olacak. Ya da çok kesik de olacak. Çünkü villa bayağı büyük. Şimdi şöyle şöyle. Bence bu kadar yok. Değil. Burası mutfak desek. Şöyle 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 şöyle. Burası merdivenler. Burası merdivenlerse şöyle yapalım. Belli edelim. Arkadaşlar bu evin çok dekorasyonu var. Dekorasyon yapamayacağım çünkü daha Minecraft'ta dekorasyon modu var da ben daha indirmedim. İsterseniz indirebilirim arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle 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 şunu daha duvar böyle şöyle bayağı bir kat çıkacağım işte. Bu villa iki katlı arkadaşlar. Havuzu var. Mutfağı var bir tane. Saunası da var ama saunayı yapmayacağım. Ya da yaparım. Bilmiyorum. Kararsız kaldım. Büyük bir ev. Herhalde en güzel evim bu olabilir Minecraft'ta.
Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Bu kadar büyüklük yeter şimdi. Bundan sonra merdivenleri atarız. Tamam. Büyük kat. Tamam. Başka gelsin diğeri. Şimdi atıyorum. Hadi. Bir de bunun camları var ya. Arkadaşlar bu video bu villadaki camlar uzun ve büyük. Bildiğin her betondan daha çok cam var bu evde. O kadar fazla. Hadi. Alttaki basacağım. Tamam. Çok iyi. Ha, domuz var. Hadi. Tamam hadi hadi. Hadi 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 hadi. Şimdi şunların bir de camları var ya. Şimdi bakıyorum eve. Ben şey yapmamışım. Havuzu nasıl giyeceğim ya ben? Orada ben bir time set çekeyim. Tamam. Gündüz yaptım. Şimdi havuza girmemiz için şöyle bir yer bekliyor oluyor. Şurada sineklik ve cam oluyor. Ben sineklik yapamayacağım için cam yapacağım burayı.
Tamam. Bir cam alalım. Ama bir dakika şunların altını kuars yapayım. Tamam, hadi hadi hadi. Ya çimen git. Ya yeter be. Şöyle. Bunlar kendi kendine açılıyor. Daha doğrusu çekerek. O yüzden ben sadece şöyle yapacağım. Şimdi yerlere yapalım. Tamam. Tamam. Kapı, kapı, kapı gitti. Aç kapıyı. Tamam. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Şunu şöyle yapalım. Hop, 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 hop. Kır, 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 kır. Kır, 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 kır. Şunu da al. Şunu da kır. Ya bu villanın şimdi ne kadar büyük olduğunu anladım ya. Yap, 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 şunu yap hadi. Hadi hadi. İnşaat. Acaba kaç dakika biter? Tamam.
Hadi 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 şöyle şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Arkadaşlar ben villayı bitirince açacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Tekrar geldim arkadaşlar. Villamız bitmiştir. Böyle bir villa arkadaşlar. Şimdi tanıtmaya başlayayım bu villamızı. Bu villanın içinde bir televizyon, içinde Netflix de vardı. Burada yemek masası, mutfak. Şimdi yukarı kata çıkalım. Burası yatakların olduğu yer. Burası benim yattığım yer. Burası anne ve babamın ve şurası Çınar'ın yattığı yer. Başı yapamadım. Denedim ama yapamadım. Şurada küçük küçük balkonlarımız var. Ama gerçeği büyük. Şurada hatta sandalye, masa ve bir tane daha sandalye var. Bir tane daha şurada balkon var. İsterseniz buradan atlamaya deneyebiliyorum. Şimdi havuza gidelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu kapıyı da kapatalım. Burası şezlonglar. Şu Çınar'ın herhalde. Yanlış yapmışım ya. Şöyle. Aa, ben yapamam. Böyle bir tane havuzumuz var. Şurada mangal falan yapabiliyoruz. Şurada mangallık var. Hamak var burada da. Genelde oluyor. Ama onları yapacak zamanım olmadı. Arkadaşlar bu videodan sonra daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.